Trade AcademyPRO dediğimiz aslında her sabah bir finansal mentörlük, finansal danışmanlık aldığınız bir sistem. S&P, Nasdaq, DAX, Bitcoin, Ethereum ve Borsa İstanbul. Bütün bunlar hakkında her sabah kalktığınızda raporunuz hazır size gelmiş olur. Özellikle Borsa İstanbul'da şu düşen piyasada bile çok büyük getiriler sağlayan hisse senedi önerileri. Pazar günü sabahları genelde saat 9 ya da 10'da pazar seminerimiz olur. Türkçe biliyor olmak bu eğitimleri almanız için yeterli. Bizler zamanla ilgili insanların problemlerini bildiğimiz için artık sizlere hazır video eğitim setleri hazırladık. Dönüp dönüp tekrar izleyebilirsiniz. Sadece 3 hafta içerisinde birçok şeyi anlar hale gelecek, kendi aklınızla kendi paranızın kararını vermeye başlayacaksınız. Herkese hayırlı günler. 28 Ekim Salı günü ve yarın 29 Ekim yani Cumhuriyet Bayramımız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını saygı ve sevgiyle analım. Ne kadar büyük bir adam olduğunu ve dünyaya bir daha gelmeyeceğini de her geçen gün biraz daha iyi anlıyoruz. Her ne kadar insanlar onu kıyaslamaya kalksa da benim hep söylediğim bir laf var. Ben genelde böyle çok eğilip bükülmeyi sevmem. Kitabın bu konuda ortasından da değil, direkt sonundan konuşayım. Atatürk'le bugün bırakın bu ülkeyi, dünyada kimseyi kıyaslayamazsınız. Tırnağı derler ya, ben sıçtığı bok olamazlar diyorum genelde. Çünkü hakikaten öyle. Memleketini, vatanını, milletini, köylüsünü bu kadar düşünüp yoktan var etmiş bir adam, hayatı savaş alanlarında geçmiş bir adamla kendi menfaati peşinde koşan insanları, gücü sadece kendi ve çevresi için kullanan insanları mukayese etmek ancak ahmaklık ve aptallıktır. O yüzden diyorum ya, sıçtığı bok olamazlar. Bayan izleyicilerimiz de kusura bakmasın ama biliyorsunuz benim öyle hani çok laf esirgeyemezliğim yok bu kanalda. Doğru neyse o. Bazen lafı gediye koymanız için bazı şeyleri söylemeniz gerekiyor. Allah gani gani rahmet eylesin. İnşallah gene bu ülke onun doğruları üzerine gidecek ve onun doğrularıyla gene ayağa kalkacak. Bundan da çok eminim. Şimdi altın ve gümüş.
İkinci dalga satış başlayabilir dedik. Ters flamalar kırılabilir dedik. Ve satış baskısı devam ediyor. Şimdi yarın Fed var. Birçoğunuz işte Fed faiz indirecek, işte altına yarayacak. Şimdi <laughs> bildiğiniz gibi şimdi normalde akademide bunları diyoruz ya, her işin bazı raconu ve bazı felsefeleri vardır. Bu işin raconunu bilmezseniz yanlış düşünürsünüz. Şimdi en önemli konulardan iki tanesi. Bir, herkes para kazanamaz. Herkesin bildiği bilgide para kazandırmaz artık. Her zaman vagona, trene önden binen, bazı şeyleri önden görüp yatırım yapan insanlar para kazanırken, bazı şeyleri sonradan görüp herkesin bildiği de şey olduğu zaman artık o bilgi size para kazandırmaz. Yani işte yarın Fed faiz indirecek, altın yükselmeyecek mi? E peki altın 2000 dolardan bugün 4400 dolarlara, son dönemde 3400 dolardan 4400 dolara niye gitti? Ha işte jeopolitik risk vardı da oydu da. Bakın arkadaşlar, kendimizi kandırmak çok güzel bir şeydir. Şimdi mesela ben 25 yıllık borsacıyım. Yani ben para yönetiyorum. Bu arada Trade AcademyPRO bir portföy yönetim kulübüdür. Bir borsa kulübü değildir. Bizim için önemli olan trendlerdir. Ve insanlara paralarını trendlere göre yönetmesini öğretiriz. Yani ben 25 yıldır borsa ile ilgileniyorum diye insanları borsa, borsa, borsa demem. Çünkü borsa düşüyorsa derim ki borsa düşüyor, paylarınızı azaltın, bitti. Borsa çıkıyorsa borsaya bakarız. Altın çıkıyorsa portföyünde altın bulundurursun. Bitcoin, Ethereum dönüyorsa Bitcoin, Ethereum'da biraz pozisyon açarsın. Trend neredeyse oraya gidersin. Altıncı, borsacı, kriptocu böyle bir ayrım bizde yok. Ya bu arada şunu da hatırlatayım. Akademi başladı biliyorsunuz pazara kadar. Pazar günü kapatılacak. Hem bu %40 indirim bitecek hem de 2 ay boyunca artık öğrenci alınmayacak. Yani bu pazar gününe kadar uzatmıştık ama bugün başlayanlar zaten başladılar. Hatta işte yarın tatil olduğu için birçok insan da bugünden eğitim alıp hani yarın başlamak istiyorlar. Onlara da dönüş yapacağım. Lütfen acele etmeyin. Mailbox'ım gene doluydu. Herkese dönüyorum. Ama dönmediklerim olursa lütfen bir tekrar bana bir hatırlatma yapsınlar. Pazar günü dediğim gibi son. Artık 2 ay boyunca da kapatacağız. İnsanlar bilerek iş yapacaklar. Trendlere göre iş yapacaklar. Parayı takip etmeyi öğrenecekler. Trend takip etmeyi öğrenecekler. Biz niye altına 1,5 ay önce 3400 dolarda acil yayın çıktık? Biz niye 4400 dolardayken herkesi karşımıza alıp bak buralar olmuyor, dikkat edin, herkes coştu, yapmayın etmeyin dedik.
Bugün 3900 dolarlara geldi. Bunların hepsini biz bir yerimizden uydurmuyoruz arkadaşlar. Bunların hepsinin bir ilmi var. Ona bağlı kalmaya çalışıyoruz. Sisteme bağlı kalmaya çalışıyoruz. Sistemi öğrenirseniz bu sistemi altına da uygularsınız, kriptoya da uygularsınız, hisse senedine de uygularsınız. Ama önemli olan şey şudur hayatta: disiplin ve irade. Bir şeyi ne kadar bilirseniz bilin, uygulayacak iradeniz ve disiplininiz yoksa başarısız olursunuz. En basit örneğini söyleyeyim. Hepimiz konuştuğumuz zaman diyet yapmayı biliriz, değil mi? Diyet yapmanın kurallarını. Peki hangi birimiz diyet yapabiliyoruz? Hangi birimiz sağlıklı yaşayabiliyoruz? Ama lafa geldik mi anlatıyoruz. İşte bu böyle bir şey. Burada öğrenirsin. Neler yapmaman, neler yapman, neyi takip etmen, her şey anlatılır, öğretilir. Ama ondan sonrası artık sana kalmıştır. Sen disiplinli bir adamsan, iradeli bir adamsan, başaracağım diyorsan başarırsın. Ama sen disiplinsiz bir adamsan, iradesiz bir adamsan bırak bu işleri, hayatın boyunca kaybetmeye mahkum bir adamsındır. Çünkü hayattaki en önemli özellik başarı için irade ve disiplin. Çalışmak. Bak ben diyorum ya, haftanın ben 7 günü çalışıyorum abi. Benim tatilim yok. Ve ben mutluyum da zaten. Hani ben hafta sonu öğrencilerime seminer hazırlarken ben mutlu oluyorum. Bu bana bir hani zulüm gibi gelmiyor. Severek yaptığınız zaman işinizi keyif alırsınız. Şimdi bu bölüme kadar da millet diyor ki altın anlatacaktın. Bunlar aslında o kadar önemli şeyler ki. Sen diyorsun ki işte altın nereye düşer? Altın bugün düşer, yarın çıkar. Önemli olan bazı şeyleri anlayabilmek. Şimdi altın ve gümüş. İkinci dalga satışlar geldi. Burada dedik ki burada önemli olan altının %5, %6 daha düşmesi değil. Burada önemli olan zamansallık. Yani bu düşüş trendi sonra bir yataya girip dip yapıp tekrar dönüş trendi ve tekrar 4400 dolara gelip orayı aşıp aşamayacağını konuşacağımız vakitler inşallah gelir. Ama tabii geleceğinin de bir garantisi yok. Şimdi mesela videonun burasında durdurun. Çok basit bir şey. Jimnastik yapalım. Sizce bir daha 4400 zirvesini görecek mi? Ne zaman görecek? 4400 zirvesini kırıp muhtemelen bir daha orada zaten bu düzeltmeden sonra 4400'ü kırdığında muhtemelen hedef 5000 dolarlar olacak. Ama sizce 4400'ü ne zaman görür bir daha? Çünkü bu çok önemli bir soru. Şimdi siz buradan altın alıyorsunuz düşüyor diye. Peki bu düşüş 3 ay 4 ay sürerse, 3 ay 4 ay düşüş değil yatay giderse Buradan açtığınız pozisyon size reel anlamda zarar yazacak, değil mi? Hatırlayın yaz aylarını. Yaz aylarında 4 ay altın yataya girmiş, değil mi? Bak arkadaşlar birazcık uyanın. Bu iş böyle masal dinlemekle olmaz. Herkes istiyor böyle masal dinlemek. Öyle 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 öyle. Bak rüyadan uyanmaya başladınız. Bak gerçekleri görmeye başladınız. Niye? Canınız acımaya başladı. Trend dönmeye başladı. Trend dönünce anladınız ki hiçbir ürün sonsuza dek yükselmiyor. Bak uyananlar ilk kredili konutta uyandı. Milleti kredili konut manyağı yaptılar. 2 sene önce biz konut almayın ne yapıyorsunuz derken al al bulamazsın. Bugün yok ya para çok değerli. Bekleyelim kriz çıkabilir denmeye başlandı. Bak gördün mü? Söylemler nasıl değişiyor? Çünkü sen onun umurunda değilsin ki. O zaten asbelkader parayı yapmış, bulmuş, emekli olmuş, <laughs> anlatıyor. Ya arkadaşlar yapmayın, yapmayın. Bak ben de değil, beni de dinleyip yatırım yapmayın bak. Üstüne basa basa söylüyorum. Beni dinle, saygı duyduğum birkaç kişiyi daha dinle ama dinlediğin insanların rasyonel olmasına dikkat et. Yani coşmaması, hikaye anlatmaması, kendini bir şey zannetmemesi. Bak biz neye uyuyoruz? Biz trendi takip ediyoruz. Trende göre konuşuyoruz. O yüzden bizim yanılma payımız çok düşüktür. Çünkü biz bir şekilde trendlerin kırılımlarında, trendlerin dönümlerinde grafik bize ne diyorsa size onu anlatıyoruz. Biz kendimiz bir şey uydurmuyoruz. Şimdi altın ve gümüşe bakacağız. Trend ne diyor? Ne söylüyor? Nerelere kadar gevşeyebiliriz? Ne olabilir? Altında da gümüşte de lütfen iyi dinleyin. Ve size tekrar tekrar söylüyorum. Rasyonel analizleri dinleyin. Hikayeleri bırakın. Bırakacağınızı anlıyorsunuz zaten. Daha da anlayacaksınız. Acele de etmeyin çok. Şimdi bir kere trend takip olarak baktığınız zaman al sinyali veren altın grafiği 3 gün önce 4100 dolarların altına inerek tekrardan sat sinyali üretti ve 4100 dolardan beri bakın alt Bollinger Bandlar genelde burada çalışır, 3800'ler. Bakın düşüşü görüyorsunuz. Burada daha önce altın yukarı giderken 2-3 tane burada durağı vardı. İşte birincisi 3700 dolar, ikincisi neresiydi? Şuradaki 3800 dolar. Şimdi bu grafiğe haftalık grafik yapıyorum. Bakın haftalık grafikte de 3800-3700 dolar aralığı. Demek ki haftalık trendlere baktığımız zaman altının 3800-3700 dolarlara kadar Düzeltme ihtimali var. O zaman burada yeni pozisyon açacağımız bölgelerde böyle 3800 dolarları böyle beklersek iyi olur. Veya ya yok bence buradan dönecek kardeşim, ben altın alacağım tutmayın beni diyorsa tutmayın küçük enişteyi. Buyurun alın. <laughs> Orada alabilirsiniz gani gani. Hani 10 gün önce 4400 dolarda uyardık, almadınız. Buyurun 3900 dolarda %15 aşağıdan alabilin. Ama 3800-3700 bandına yaslanma ihtimalini de göz önünde bulundurun. Sonra burada diğer önemli şey, burada bir dip yaptıktan sonra altın tekrardan bir atak bölgesine geçecek. Yani bu düşüşün bir tepki süreci başlayacak. İşte bu süreç de başladığı zaman şuna dikkat edeceğiz. 20 günlük ortalama bugün itibariyle 4100'lerde. Şimdi günlük trend olarak 4100'ün altında kaldığı sürece negatif bölgede. Peki daha kısa vadeli bunu nasıl incelerim dediğinizde de şu bölgeyi size çıkaracağım. Dün bunu analizlerde anlatmıştım. 4000, 3980 dolar kısa vadede ilk önemli direnç 3980 ve 4020 bölgesi. Bunun altında da kaldığımız sürece zayıflık devam eder. Gümüş tarafına geldiğimiz zamansa gümüşü burada dün acil yayında gene ters filama bölgesinin kırıldığının videosunu çektim. Bakın şuradaydı grafik. 47.60'lardaydı. 45.5'a gelebilir demiştik. Yaptığımız analizde de size şunun öngörüsünde bulunmuştuk. Bakın şurada video çekmiştim. İki tane hedef vermiştim. Birincisi şuradaki hedef. Diğeri ise şuradaki hedef. Bakın. Biz bunlara çanak deriz. Bakın bu bölge kırıldıktan sonra satışlar nereye kadar geliyor? Bakın buraya kadar geliyor. Buradan tepki yapıyor ama sonra tekrardan bu bölgenin altına gidiyor. Gördünüz mü? Şimdi bunlar sizce ben müneccim miyim? Şimdi bak başkası şunu yapar. Gördünüz mü nasıl bildim? Bak ne diyorum ben? Ben bilmiyorum. Benim uğraştığım ilim bilim biliyor. Anlatabiliyor muyum? Ben de bunun için çalışıp buna riayet etmeye çalışıyorum. Yani duygularımı kullanmadan altın düşüyor mu çıkıyor mu buna bakıyorum ve buna göre yatırımlarımı yapıyorum. Bu kadar. Hani kaynağını göster diyorsunuz hep diyorum ya ben gösteremem <laughs> kaynağı diye. Arkadaşlar kaynak bu, çalışacaksınız. Hikayeyle şansa para kazanırsınız. Bir de gerçekler vardır. Dünyada niye algoritmalar, robotlar, bunun üzerine yazılımlar, teknik analiz üzerine öğretiler, algoritmalar niye? Bu madem bu kadar boş bir şey, niye bu kadar dünyada bunun üzerine para harcanıyor sizce?
Ve bu teknik analizi öğrendiğiniz zaman bunu kriptoda da kullanırsın. Bunu hissede de kullanırsın. Bunu petrolde de kullanırsın. Bunu paladyumda da kullanırsın. Doğru bir grafik okuma. Hikaye değil ama abuk subuk indikatörler, üstsel ortalamalar değil. Bakmayı ve simple bakmayı öğreneceksin. Şimdi gümüşü de anlattık, altını da anlattık. Tekrar ediyorum. Bu pazar son gündür. 2 ay boyunca alımları kapatacağız. Bana ulaşmak isteyen de b4thenews.com'dan ulaşabilir. Burada bizim en çok önerdiğimiz sette, eğitim setlerinde en çok tercih edilen akıllı yatırımcı paketidir. Bunun içinde 2 ana eğitim ve Pro Akademi üyeliği vardır. Pro Akademi aslında şudur. 2 ay boyunca her sabah finansal danışmanlık, mentörlük alırsınız. Tüm dünya piyasalarına dair. Hafta sonları seminerlere katılırsınız. Zamanla ilgili hiçbir problemimiz yoktur. Hepsini kayıtlardan tekrar izleyebilirsiniz. O yüzden bu eğitimlerde tek bir şeye gereksinimimiz var. Türkçe biliyor olmak ve bir de anlıyor olabilmek. Zamanla ilgili hiçbir problemimiz yok arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Dediğim gibi yarın da Fed'in faiz indireceğini zaten herkes biliyor. Hani böyle Allah Fed faiz indiriyor, altın uçuyor falan coşkularına girmeyin. Bir tepki altında gelecektir. Evet. Ama zamansallık ne zaman tekrar 4400 dolara gider, orayı geçer mi? Lütfen bütün bu soruları kendinize sorun, olur mu?